Arkadaşlar herkese selamlar. Yapay zeka ile mobil uygulama geliştirme serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde artık seriyi tamamen bitiriyoruz. Öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Çünkü artık ilk video bile neredeyse yedi bin izlenmeye ulaşmış durumda. Bu da güzel bir ilgi olduğunu gösteriyor. Beraber sekiz bölüm geride bıraktık. Bu da dokuzuncu bölüm. Birçok teknolojiyi sizlere göstermeye çalıştım. Özellikle her alandan teknolojiyi göstermeye çalıştım. N sekiz N'inden Supabase'ine, Dualite'ına vesaire vesaire. Bu bölümde artık Play Store'da tam anlamıyla öğrenmiş olacağız ve Play Store'da rahat bir şekilde uygulamamızı yükleyebileceğiz. Play Store aşamaları nasıl olacak? Gelin biraz bundan bahsedeyim. Öncelikle ilk aşamada tabii ki Play Store'a ne kadar ücret ödeyeceksiniz ve kayıt nasıl yapılıyor bundan bahsediyor olacağım. Bunu yaptıktan sonra Play Store hesabınızı açmış oluyorsunuz. Hesabı açtıktan sonra uygulama yükleme aşamaları nasıl oluyor ondan bahsedeceğim. Uygulamayı yükledikten sonra ise belli başlı test aşamaları gerçekleşiyor. Örneğin dahili test ve kapalı test gibi. Bunlardan da yine söz etmiş olacağım ve en sonda ise Play Store için artık üretime hazır oluyor ve Play Store'da yayınlanıyor. Şu anda benim uygulamam da Play Store'da yayınlanmış durumda. Yani aslında beraber geliştirdiğimiz uygulama Play Store'da şu an yayında. Ondan da bahsediyor olacağım. Hatta ve hatta girip uygulamayı denerseniz benim için çok iyi olur. Düzgün çalışıyor mu, çalışmıyor mu, işte beğenmediğiniz yerler var mı? Tek tek söyleyebilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçeceğim. Öncelikle Play Console'a gidiyorsunuz kendi hesabınızla. Bakın link aynen bu şekilde ama dert etmeyin, ben zaten yazacağım. Buraya gittiniz. Gittiğiniz zaman otomatik olarak hesap açmadıysanız sizi sign up sayfasına atıyor. Sign up sayfası da burası oluyor. Bakın burada bir kuruluş için ya da kendiniz için hesap oluşturabilirsiniz. Kendiniz için oluşturacağınız için başla butonuna basıp devam ediyorsunuz. Burada tekrardan gelen kısımda devam et butonuna basmanız lazım. Ancak altını çizeyim, diyor ki yirmi beş A B D doları tek seferlik bir ödeme yapman gerekiyor. Tek seferlik ödemeyi yaptıktan sonra istediğin gibi Play Store'a uygulama yükleyebiliyorsun. Devam et diyorum. Buradan geliştirici adı seçmeniz gerekiyor. Test diye devam edeceğim. Şöyle video test diyeceğim ve devam edeceğim. Devam ettikten sonra bakın burada ödeme profili oluşturma kısmı açılıyor. Bu ödeme profilini oluşturmanız gerekiyor. Yeni ödeme profili oluştur diyeceğim ve devama basacağım. Buraya devama bastıktan sonra hangi ülkede olduğunuz, tam adınız, açık adresiniz vesaire vesaire bunlar yer alıyor ve kart bilgilerinizi isteyebilir normal ödeme için. Buraya da tamam diyorsunuz. Ekstra yapmanız gereken bu kısımda herhangi bir şey olmuyor. Hakkınızda kısmına yönlendiriyor. Orada bilgiler giriyorsunuz. Şartları kabul ettikten sonra da hesabınız açılıyor. Aslında Play Store hesabı açmak bu kadar basit. Gelelim ikinci aşamaya. Şimdi varsayıyorum Play Store hesabını açtınız. Play Store hesabınızı açtığınız zaman artık o görselden böyle bir arayüze geçiş yapmış, geçiş yapmış oluyorsunuz. Burada da uygulamalarınızı yönetebiliyorsunuz. Varsayıyorum ki YouTube Boost beraber oluşturduğumuz uygulama şu an burada görüyorsunuz. Bir tane de video için oluşturmuştum. Hatta sileyim onu. Beraber şimdi onu da oluşturalım. Böyle bir panele atıyor arkadaşlar sizi. Buradan istediğiniz kadar uygulama oluşturabiliyorsunuz. Uygulama oluştur butonuna basıyorum. Uygulamanın adını giriyorsunuz. Mesela Video test olarak giriyorum. Varsayılan dil ne olacak onu seçiyorsunuz. Onun için de Türkçeyi seçeceğim. Uygulama mı oyun mu onu seçiyorsunuz. Oyunsa oyun seçebilirsiniz. Ücretli ücretsiz bunu belirliyorsunuz. Ücretsiz de devam edeceğim. Ve bu iki sözleşmeyi de kabul ettikten sonra uygulama oluştur butonuna basıyorsunuz. Evet, şu an nur topu gibi bomboş bir projeniz oldu. Bomboştan kastım ne? Çünkü bu projenin hiçbir bilgisini şu anda saklamıyoruz. Bakın aşama aşama burada ne yapacağınızı zaten belirtiyorlar. Kontrol paneli kısmı tüm süreçleri yönettiğiniz alan aslında ve buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Dahili test aşaması var. Dahili test nedir? Şudur. Kendi yaptığın test ya da kendi hesaplarından yaptığın test. Atıyorum bir uygulama yükledim. Kendi Gmail'imi girdim. Kendim test ettim gibi düşünebilirsiniz. Bu aşama bir. Aşama ikide kapalı test yapıyorsunuz. Kapalı testte ise sizden başka kullanıcılar, aileniz, eşiniz, çocuklarınız, kim olursa artık yakınınız o test edebilir ya da tester satın alabilirsiniz. Onlar da uygulamanızı test edebilir. Bunun da koşulları var. Birazdan oraya da değineceğim. Ve son aşama üretim aşaması. Üretim aşamasında ise kapalı testi geçtikten sonra size artık açık testi açıyorlar ve kapalı testte son sürümünüzü üretim için Play Store'a hazırlıyorlar. Şimdi dahili teste gelecek olursak görevlere bastığımda bu kadar görevin olduğunu görüyorum. Evet, bu kadar görevin hepsini yapmak durumundasınız. Ancak bunlar büyük görevler değil. Mesela gizlilik politikasını ayarlayacağız. Burada arkadaşlar bir önceki videoda size bir tane web site yapmanızı söylemiştim. Kendim de beraber yapmıştım sizlerle. Kendi web sitem var. Mesela benim web sitem şu şekildeydi. Privacy diye bir tane gizlilik sözleşmesi ayarlamıştım. O yüzden buraya bunu giriyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra tamam, bu kısım okey. Geri geldim. Görev bir başarılı. Bu şekilde görev görev ilerleyeceğiz. Uygulama erişimi kısmına geliyorsunuz. Burada uygulama tüm işlevlere herhangi bir kısıtlama olmadan erişebilir ya da uygulamanın işlevlerinin tümü veya bazıları kısıtlıdır gibi bir şey var. Bu şu anlama geliyor. Login vesaire gerekiyor mu? Ya da bir ön şart gerekiyor mu? Telefona kod gelecek mi? Eğer bir login gerekmiyorsa uygulama tüm işlevlere herhangi bir kısıtlama olmadan erişebilir diyorsunuz. Eğer olacaksa bunu seçiyorsunuz. Bunu seçtiğinizde ise sizden kullanıcı adı ve şifrenizi girmenizi istiyor ki hani o şekilde ulaşacaksanız kullanıcı adı ve şifresini bilmeniz gerekiyor. Daha doğrusu onların bilmesi gerekiyor. Buraya kullanıcı adı ve şifre giriyorsunuz. Bir de ad girerek talimatı onaylayabilirsiniz. Gerekmediğini varsayarak ilerliyorum. Kaydet diyorum ve tekrar geri geliyorum. Reklam, uygulama reklam içeriyor mu içermiyor mu? Evet diyoruz. Kaydediyoruz. Bunu da geçiyorum. Şöyle geri geleceğim. İçerik derecelendirme kısmı var. Buradan anketi başlat butonuna tıkladım. E-posta adresini vesaire giriyorsunuz. İşte oyun mu vesaire bunları seçiyorsunuz. Bu anketle ilgili olan kısmı kendiniz doldurabilirsiniz. Çok önemli değil içerik derecelendirme kısmı. Hedef kitle var. Bunu seçmeniz gerekiyor. Kaç yaş olsun? on üç on beş, dokuz on iki. Bunları seçemiyorsunuz büyük ihtimalle. Ee, o yüzden ben on sekiz yaş ve üstü seçmiştim. Şunu da işaretlemiştim. İleri diyoruz.
Ve kaydet diyoruz. Ya basit görevler aslında. Kendi uygulamanıza göre buraları dolduracaksınız. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Veri güvenliği kısmına geldiğimizde ise burada sadece ileri diyorsunuz ve cevaplamanız gereken şeyleri uygulamanıza göre cevaplıyorsunuz. Mesela uygulamanız açıklanması zorunlu kullanıcı verisi türlerinden herhangi birini topluyor mu? Benim uygulamam toplamıyordu. Eğer sizinki topluyorsa evet'e basın. Açıklanması zorunlu kullanıcı verisi, T C kimlik numarası gibi şeyler olabilir. Bu tarz şeyler varsa bunları işaretleyebilirsiniz. Burayı da kaydet diyorum. Tekrar geri geleceğim kontrol paneline. Resmi kurum uygulamaları ile ilgili bir şey var. Resmi kurum uygulaması mı gibi bir şey soruyor. Buna da hayır diyebilirsiniz. Hayır dedikten sonra kaydedip geri geliyorum. Finans ile ilgili özellikler kısmı var. Buraya giriyoruz. Uygulamanız finans ile ilgili, kripto ile ilgili, işte ne bileyim borç ödemedir, kredi çekmedir vesaire bu tarz şeylerle ilgili bir uygulamaysa ya da bankacılık uygulamasıysa belirtebilirsiniz. Herhangi bir şey değilse, yani onunla ilgili herhangi bir şey değilse uygulamamda, uygulamamda herhangi bir şekilde bu tarz şeyler yok deyip kaydedip geri geliyorsunuz. Sağlık kısmı var. Uygulamanız sağlıkla ilgili bir şey mi? Yine bunu seçebilirsiniz. Değilse eğer uygulamamda sağlıkla ilgili bir şey yok diyorsunuz ve bu kısmı da aynen bu şekilde atlatıyorsunuz. Bunlar aslında bir tek içerik değerlendirmesini yapmadım. Onu zaten kendi uygulamanıza göre yapmanız gerekiyor. Şimdi gelelim güzel kısımlara. Bu mağaza girişi kısmı önemli. Mağaza girişi kısmında uygulamanızla ilgili işte hangi kategoride olduğu ayarlarıyla ilgili yine bilgiler istiyor. İlk kısma tıkladığımda buradan düzenleyebiliyorsunuz. Etiket vesaire ekleyebiliyorsunuz. Kategori ekleyebiliyorsunuz. Uygulamanız neyle ilgili? Varsayıyorum alışveriş ya da başka bir şey olabilir. Benimki bir araç olduğu için aracı seçtim ve kaydettim. Bunu yaptıktan sonra kapatıyorum şöyle. Telefon numarası, web sitesi, e-posta adresi bunları girebilirsiniz. Bunlar ne için gerekli? İşte Play Store'da görünüyor. Yani sen bu e-posta adresiyle iletişime geçebilirsin. Destek alabilirsin gibi. Düzenle butonuna bastıktan sonra yine o kısımları da halletmiş oluyorsunuz. Yani o şekilde bilgileri giriyorsunuz. Ve mağaza girişinizi oluşturun butonuna basıyoruz. Mağaza girişinizi oluşturun dedikten sonra uygulamanın adını gireceksiniz. Kısa açıklamasını, tam açıklamasını ve uygulamanın simgesini gireceksiniz. Ben uygulamanın simgesini ChatGPT'den oluşturmuştum. Zaten onu da altıncı videoda yaptım sanırım. Siz de aynen orada oluşturduğunuz ikonu buraya ekleyebilirsiniz. İkonun beş yüz on iki çarpı beş yüz on iki olması gerekiyor. Tavsiyem yazı içermesin. Daha çok simge vesaire içerirse daha klas duruyor. Özellik grafiği. Burada özellikleri anlatan arka plan tabi gibi bir resminiz varsa bunu da girmeniz gerekecektir. Video girmenize gerek yok. Şunu da sanırım optional, bunu da girmenize gerek yok. Ancak şu uygulama simgesini girmeniz gerekiyor. Telefon ekran görüntüleri önemli. Bunu girmeniz gerekiyor. Telefon ekran görüntülerinden kasıt ne? Şu. Sizin uygulamalarınızın sayfasını çekeceksiniz, atacaksınız. Yani Play Store'da şöyle göstereyim kendi uygulamamdan.
Bakın şurada görünen resimler var ya, onlar aslında yani. Bunları çekeceksiniz. Bunları çektikten sonra buraya yüklüyorsunuz. Tablet için yüklemenize gerek yok. Zorunlu değil. Ancak yükleyebilirsiniz. Yine Chromebook kısmı için de zorunlu değil. Android X R zorunlu değil. Burada yapmanız gereken başka bir şey yok. Aslında uygulamanın adını, açıklamasını, ikonunu, işte iletişim bilgilerini ve yalnızca telefonla ilgili screenshotları girmeniz yeterli oluyor. Peki girdikten sonra ne oluyor? Gelin size göstereyim. Kendi uygulamama geçiyorum. Burada test edin ve yayınlayın kısmında zaten kontrol panelinde dahili test olarak görünecek burada. Şu anda bende dahili test değil. Ancak sizde görünecek. Yine de sadece orada görünmesine gerek yok. Şuradan dahili test kısmından bakın test edin ve yayınlayından test etmeden dahili test kısmına gideceğim. Oradan da dahili testinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın dahili test attığınız zaman burada incelenmektedir tarzında bir şey yazıyor. Çünkü yaptığınız değişiklikleri işte mağazaya atarken dahili testtir, açık testtir, kapalı testtir. Önce Google tarafından inceleniyor. Bir sıkıntı var mı? Mesela benim ikonumda sıkıntı vardı. YouTube yazdığı için ikonda ve başlıkta ne oldu? Bunu istemediler. Çünkü YouTube'la bağlantılı bir uygulama olarak algılanıyordu. Dolayısıyla hepsini değiştirmek zorunda kaldım. Yani hepsini teftiş edip ondan sonra yayınlıyorlar. Ancak burada statüsünü göreceksiniz. İncelenmekte şeklinde yazıyor. İncelendikten sonra da aktif yani dahili test kullanıcı tarafından kullanılabilir yazıyor. Bir de dahili test sürümünüzün doğru bir şekilde test edilebilmesi için bakın burada test kullanıcıları var. Lütfen orada kendi test kullanıcılarınızı girin. Yani bakın ben kendi test kullanıcılarımı buraya girmişim. Tanıdık, tanıdıklar, testers, my emails şeklinde tanımlamışım. Test kullanıcılarını da doğrudan bu şekilde buradan ekleyip güncelleyebilirsiniz. Mesela buraya tıkladığım zaman bakın aşağı tarafta bir kaydet butonu var. Gerçi şu anda resimden görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Aşağı tarafta kaydet butonu açılıyor ve tıkladığınız zaman bunları da eklemiş oluyorsunuz. Bu kişiler de sizin yayınlamış olduğunuz dahili test sürümünü görmüş oluyorlar. Tamam, buraya kadar okey, bir problem yok. Dahili test aşamasını geçtin. Kendin test ediyorsun zaten. Bu kısımları atladık. İkinci kısım kapalı test. Bu artık Play Store'dan önceki son adım gibi düşünebilirsiniz. Burada yeni bir test tipi yayınlıyorsunuz. Dediğim gibi dahili test kendin için, kapalı test kullanıcılar test etsin diye. Kapalı test kısmına gittiğimde de şu an o kısımdan gidemiyorum çünkü önce dahili test yapmam gerekiyor orada. O yüzden test kısmından, test etme kısmından kapalı teste gittim. Burada artık hangi ülkelerde yayınlayacaksanız onları seçiyorsunuz. Ülke ve bölge ekle deyip ülkeleri ekleyebilirsiniz. Hangi ülkeler için bu uygulamayı çıkardıysanız lütfen onları ekleyin. Türkiye için çıkardıysanız yalnızca Türkiye'yi ekleyebilirsiniz. Ekstra burada test kullanıcıları yeniden belirtiyorsunuz. Bu test kullanıcıları altını çiziyorum. Siz değilsiniz. İşte uygulamanızı test eden kişiler. Akraban olur, diğer kuruluşlar vesaire olur. Bir yerden destek alıyorsan onlar olur. Bunları da belirtiyorsun.
Ülke seçtin, test kullanıcılarını seçtin, yeni bir sürüm oluşturuyorsun. Şimdi yeni sürüm oluştururken ne gerekiyor? A A B dosyası gerekiyor. Yani Android Build dosyası. Onu nasıl aldığımı daha önce göstermiştim. Biz Antigravity üzerinden uygulamayı geliştirdik ve E S üzerinden, yani Expo üzerinden A A B alabiliyorduk. Kodunu da göstermiştim hatta. Şöyle E S kısmına da gideyim. Bakın benim oluşturduğum A A B'yi buradan görüntüleyeceğiz. Android Build dosyasını. Bakın E S vasıtasıyla Android Build'i burada oluşturmuşum. Bunu doğrudan indirip uygulamanıza eklemeniz gerekiyor. Altını çiziyorum. A P K işe yaramıyor. A A B dosyası olması gerekiyor. Burada yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra sürüm adını giriyorsunuz. Kapalı test sürüm bir gibi düşünebilirsiniz. Ve sürümde neler olduğunuzu yazıyorsunuz. Neler olduğunu yazıyorsunuz daha doğrusu. Bir tane yayınladıysanız ilk sürümünüz ise uygulamanız ile ilgili tüm özellikleri burada yazmanız gerekiyor. Bu şekilde kapalı testinizi de yayınlıyorsunuz. Yalnız şimdi burada önemli bir detay var. Kapalı test aşamasını attıktan sonra arkadaşlar şöyle bir maalesef ibare var. Ben gördüğümde çok üzülmüştüm. Ee, biraz elimizi ayağımızı aslında burası tıkıyor, yani tutuyor. on dört gün boyunca on iki kişi senin bu kapalı testini test etmek durumunda. Yani kapalı test için kullanıcıları belirliyorsun ve ülkeleri belirliyorsun ya. O kullanıcı ve ülkelerdeki kişiler on dört gün boyunca on iki kişi olacak, altını çizeyim. Senin uygulamanı girip test etmek durumunda. Burada ne yapabilirsiniz? Eğer yakın çevreniz fazlaysa, bu işle ilgilenen kişi fazlaysa onlardan talep edebilirsiniz. İkinci aşama, bunu sağlayan community'ler var, topluluklar var. Sadece bu işi yapıyorlar. Yani ben giriyorum mesela, benim uygulamam bu diyorum. Birkaç kişininkini ben test ediyorum. Onlar da benim uygulamamı test ediyor. Bu tarz bir yola girebilirsiniz. Ayrıca istiyorsanız sizler için bir Telegram hesabı oluşturabilirim ya da bir WhatsApp grubu oluşturabilirim. Oraya üzerinden de yine iletişimi sağlayabilirsiniz. Ve son yöntem, maliyeti biraz daha bunlara göre yüksek olsa da belli bir ücret ödedikten sonra community tarafından destek alabiliyorsunuz. Yani bu işi yapan ücretli kişiler de var. Ama nasıl aratacağınızı söyleyeyim. Testers Community diye aratırsanız eğer buradaki sitelerin tamamı bu gibi işleri yapıyor. Mesela şu arkadaşlar ücretli yapıyor. Tanıtıma girmesin şimdi, bahsetmeyeyim. Mobil uygulama olarak yapanlar da var. Yani adam Play Store'a bu tarz bir uygulama yapmış. Sen giriyorsun, onların uygulamasını test ediyorsun. Onlar da senin uygulamanı test ediyor. Bu tarz bir şeyler bulabilirsiniz. Bu tarz siteler bulabilirsiniz. Genel olarak ama sistem aynı. Bakın yani belli bir ücret karşılığında açıkçası satıyorlar. Yakın çevrenizden de bu tarz bir destek talebinde bulunabilirsiniz. Ben açıkçası size bir an önce anlatayım diye burada daha ücretli bir servis aldım. Ancak seçim size kalmış. Bunu yaptıktan sonra üretim kısmı açılıyor. Üretim kısmı açıldıktan sonra test edin ve yayınlayın kısmından üretim aşamasına gidebiliyorsunuz. Şu anda mesela burada üretim kısmının durgun olduğunu görüyoruz. Çünkü şu anda üretim yapamıyorsun. Üretime tıkladığın zaman seni buraya yönlendiriyor. Ancak gelin ben üretimi nasıl yaptım ondan bahsedeyim. Test edin ve yayınlayın kısmından üretime gidiyorum. Böyle bir sayfa açılıyor size. O kapalı test aşamasını geçtikten sonra yeni bir sürüm oluşturuyorsunuz buradan.
Yeni sürüm oluştura bastım ben. Kitaplıktan ekle ne anlama geliyor? Sen kapalı test yaptın ya. Kapalı test yaparken bir sürüm zaten oluşturdun. Kitaplıktan ekle dersen eğer o kapalı sürümü kullanabilirsin burada da. Ekstra bir sürüm çıkmazsın. Ama sen yeni bir sürüm çıkacaksın. Mesela tasarımları değiştirdin, güzelleştirdin. Yeni bir A A B yani Android Build dosyası çıktıktan sonra ease üzerinden onu da yükleyebilirsin. Yeni bir sürüm olarak da paylaşabilirsin. Ancak yapman gereken tek şey buradan sürüm paylaşman. Buradan mevcut sürümünü ya da yeni sürümünü paylaştıktan sonra Play Store tarafına geçiyor artık. Her şey okeyse, telif hakkına girmediysen, benim gibi işte YouTube vesaire durumlarına takılmadıysan eğer uygulaman artık Play Store'da yayınlanmış oluyor. Bu şekilde aslında Play Store serüvenini bitirdim diyebiliriz. Zor mu? Değil. Sadece de tek sıkıntı on dört günlük bir süre probleminin olması. Yani on dört gün beklemek çok can sıkıcı. Zaten bu videonun bu kadar uzun süre gelmemesinin nedeni de buydu. iki hafta arkadaşları beklemek durumunda kaldım. Ancak sonuç olarak şu anda YouTube Boost Play Store'da yayınlanmış durumda. Linkini de bırakacağım. Lütfen test edin ve uygulamaya girip bakın. Öte yandan Supabase'e girdiğim zaman uygulama ile ilgili verilerin de gelmiş olduğunu gördüm. Burada kayıt olan bazı kişiler var. Ee, yakın arkadaşlarım vesaire var. Yine YouTube'da bir gönderi paylaşmıştım. Oradan gelen arkadaşlar var ve test eden kişiler var tabii ki de. Onların tamamının verisinin burada geldiğini görüyorum. Bu da Supabase'in güzel özelliklerinden biri açıkçası. İyi ki de Supabase eklemişim diyorum bu arada. Buraya geldiğimde mesela yabancı olanlar testerlar, e, Türk olanlar ise bizim kendi kayıt olan kullanıcılarımız aslında. Ömer Göçmen adında test kullanıcılarım var. Burada yukarıda yine birkaç kişi daha vardı şöyle e, test için kayıt yapan. Gördüğünüz gibi. Onun dışında analiz yapan arkadaşlar da olmuş denemek için. Beklentim sizlerin de yapması. Çok mutlu olurum açıkçası. Ve bir bug bulursanız, yani hata bulursanız lütfen iletin. Burada benim kendi yaptığım testler var. E, ancak bazı arkadaşlar da yine sağ olsunlar denemek için kanal girmişler. Cevaplara vesaire de baktım. Düzgün bir şekilde getirmiş. Bu da sistemin güzel işlediğini gösteriyor. Şu anda toplam kaç kişi siteye girmiş, işte kaç kişi istek atıyor vesaire, bunların hepsini Supabase tarafından görüntüleyebiliyorum. Tüm süreci başarılı bir şekilde yürüttüğümüzü söyleyebiliriz. Açıkçası seri içerisinde ben çok şeyden bahsetmeye çalıştım. Sizlere yararlı olmaya çalıştım. Aynı zamanda sizlerle beraber ben de çok şey öğrendim. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu seri bittiğine göre aslında yeni işlere de adım atmayı istiyorum. O yüzden ihtiyacınız olan bir şey varsa, yani bir bilgi ya da bir kaynak ya da öğrenmek istediğiniz bir şey, lütfen yorumlarda belirtin. Ben de bu yönde videolar çekmeye devam edebilirim. Seriyi baştan sona takip eden arkadaşlarımın hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.